Evet, camımın kabasını aldım. Şimdi incesine gireceğim. Derya ne durumdasın?
Şu an buradayım bu dolapta. Üstlerine giremiyorum Kadir.
Öbür merdiveni niye kullanmadın sen?
Ya çünkü ya benim yükseklik korkum var. Merdiven titriyor altımda ve çok korkuyorum düşeceğim diye.
Ha, çıkamadım.
Yok, korkuyorum yani. Titriyor çünkü merdiven altımda.
Öyle olsun şimdi. Korkan kadını zorla merdivene çıkacak halim yok.
Yok, gerçekten korkuyorum. Şöyle elimin yettiği yere kadar alıyorum yani.
Peki. Mutfakta biraz ilerleyelim, daha sonra görüşmek üzere. Hadi bakalım. Verin bir müzik altı.
Kolay gelsin Derya Hanım.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi. Şu anda iyi gidiyoruz.
Hmm. Ne kadar şu anda var saat? Ne kadar geçti?
Ne kadar kaldı ses?
bir saat yirmi beş dakikası geçti.
bir saat yirmi beş dakikası mutfakların üstü bitti mi?
Evet, üstler bitti.
Altlardasınız. bir saat yirmi beş dakika oldu.
Evet. Evet.
Ben çok yavaş gidiyorsunuz şu anda.
Yani biraz e, inceliyorum. Toz var. Dolaplarda yağ yok.
Yağ yok.
Yağ yok, evet açıkçası.
Silgeç gibi dolaplar.
Evet evet doğru. Yağ yok yani.
bir saat yirmi beş dakika yağ olmamasına rağmen çok değil mi?
Ee, ve şey, şunu söyleyeceğim. En üste çıkamadım. Tozlu aslında ama e, alabildiğim kadar aldım açıkçası. Çünkü boyum yetişmiyor. Uzun merdiven getirdiler. E, yalan söylemeyeceğim ama ben merdiven titrediği için korkuyorum düşerim diye. Bende korku var çünkü.
Mutfağa geldiğimde Derya Hanım bitmişti. Şu anda bayağı yorulmuşsun çünkü yüzünden belli. Bayağı enerji.
Yani hızlı, ben evde de öyle hızlı iş yaparım. Evde de böyle yorulurum yani. Ee, buraya özel bir şey değil bu.
Bence bayağı enerjin sarf olmuş. Salondaki enerji düşünemiyorum. Kalmayacak bence salona.
Göreceksiniz sonuçta.
Bakalım, ben zannetmiyorum kalacağını enerjini.
Finalde görürüz.
Hatta çayı bırakacağını düşünüyorum.
Düşünün. Bakalım finalde görüşürüz yani.
Binnur Hanım'ın öngörülerini kabul eder gibi bir haliniz var Derya Hanım. Kendinize güvenmiyor musunuz?
Ben e, finalde görüşeceğimizi söylüyorum. Kendime güveniyorum yani açıkçası.
Çok güvenli gelmedi bu ses tonu bana.
Mutfaktan çıktıktan sonrası için, e, sonrası benim için hiçbir şey.
Kolay gelsin Derya Hanım.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Binnur Hanım motivasyonunuzu düşürmek için elinden geleni yaptı sanki. Neler geçiyor sizce aklından?
Tamamen şu anda e, yorulduğumu düşünüyor ama hiç yorulmadım. Sadece ben evimde de böyle hızlı iş yaparım. Çabuk bitmesi açısından hızlı iş yaparım. Ona da e, benim evde çalış, nasıl çalıştığımı bilmediği için şu anda öyle geldi. Ama finalde görüşeceğiz Binnur Hanım'la.
İyi gittiğinizi düşünüyor musunuz peki?
Bence iyi gidiyorum yani.
Hadi o zaman temizliğe devam.
Derya, eline sağlık.
Efendim Kadir? Efendim.
Bunlar kalabalıklar mı? Mutfak dolabının içinde bunun ne işi var kız?
Ay bilmiyorum ya. Şuradan çıktı. Koyayım mı onu yerine?
Ver ver ver.
Dolabın içinde ne bileyim ben.
Ben şu sandalyeleri sileyim, aradan çıksın şunlar.
Sağ ol canım ya.
Bence burayı en fazla bir buçuk saatte bitirmesi gerekiyor.
Derya kaç senelik evlisin?
on dört Kadir'cim.
on dört senelik. Eşini nerede gördün? Görücü usulü falan mı yoksa?
Hayır.
Seyret.
Eşimi ilk görüşte alacağım dedim, aldım.
İlk görüşte. Alacağım. <laughs> Nerede gördün?
<laughs> Eşim benim arkadaşımın abisi.
Kız arkadaşının abisi.
Evet.
Ee?
Dükkana geldi bir gün. Bizim çalıştığımız kız benim yanımda çalışıyordu arkadaşım.
He?
Senin haberin yok ama Derya Hanım fotoğrafçı Kadir.
Evet, benim mesleğim fotoğrafçılık aslında.
He, fotoğrafçı dükkanım vardı.
Yok, çalışıyordum Kadir.
He, bir fotoğrafçı da çalışıyordu.
Evet.
Ee, kızla arkadaşsın ama daha önce abisini hiç görmedin.
Hayır, askerden gelmiş.
Ha, yeni de askerden gelmiş.
Aha, Beşiktaş'ta çalışıyorduk. Balık almaya geldi oraya.
Ee?
Akvaryumuna. Sonra dükkanın kapısında.
Akvaryumuna balık almaya gelirken burada oltaya tutuldu.
Dükkanın kapısına bir yakışıklı belirdi. Şöyle boylu poslu.
Bilmiyorsun tabii abisi olduğunu arkadaşının.
Hayır. Sonra Melike kardeşini sordu. Dedim ki içeride. Siz kimsiniz? Abisiyim ben dedim. Ah canım benim, kurban olurum seni verene dedim.
Allah cezanı ver.
Evet.
Bir şey diyeceğim Derya'cığım, bu suyun hani değiştirmeyi düşünürsen.
Şimdi bir dakika şurayı, şu şeyi aldım ya, değiştireceğim canım.
Yalnız Derya Hanım belli ki eşinizden çok etkilenmişsiniz.
Dedim ya, çok etkilendim.
Çünkü soğuk bir nevale.
Gerçekten çok etkilendim.
Yani gördüğü zaman pek ilgisini ya da ilgisini çekse bile söyleyecek birine benzemiyor.
Yok canım, ona demedim zaten ya. Sonrasında gelişti bütün bunlar.
Yok bir de deseydin.
<laughs> İlk görüşte.
Adama. He?
Sonra işte Mesut'cuğum.
Mesutcuğun tabii o zamanlar sadece Mesut'tu.
Zaten sevgilisi varmış pisin.
Aa!
Evet.
Sen mi ayırdın, doğru söyle.
Yo, kız buna iç güveysi oldu deyince ayrılmış kızdan.
İç güveysi mi o?
Evet, resmen öyle demiş yani.
Belki de variyeti vardı kız kızın.
Ha?
Variyeti olmayan kız der mi gel iç güveysi ol diye?
Var canım, var da yani akrabası.
Ee sonra sen nasıl kendine döndürdün ya da ona o mu sana döndü?
Bak insanlar iç güveysi olmayı anında reddediyor. Sen olsan kesin kabul edersin Kadir.
Çok zengin olması lazım.
Yok çok değildi de yani.
Yoksa etmem. Ah, bir de onların az kokusu çekeceğim.
Yok ya, iç güveysi değil de kirada oturmayalım. Burada babamın evi var demiş.
Bir kaşık su verecek elli gün laf öyle yerlerde adama çok iş gördürürler.
Babamın ev. Babamın evi var demiş. Gel oturalım demiş.
Babamın evi Irak övmeye ne gerek? Ee tamam, ondan ayrıldı. Senle ne zaman peki?
Benle ne zaman biliyor musun Kadir?
Ya da sen mi ilk tavrını belli ettin?
Hayır hayır. Kız kardeşinin düğününde beni gördü. Benim elimin üstünde ben var ya.
Heh.
O beni gördü. Bana böyle yaptı. Bu ben mi? Ben de böyle evet sen yaptım.
Of, çok fena.
Orada bir etkileşim oldu bizde canım. Ya. <laughs>
Bu etkileşim Kadir'i öldürdü Derya Hanım.
Çok etkileşim.
Ne oldu Kadir? Ne oldu ya?
Elin üstünde ne var? Ben. Evet sen. Hadi evlenelim.
Uyumlu bir bayan, sessiz ama tabii sessiz kişilerden korkacaksın her zaman. Akan suya, benim gibi akan sudan korkmayacaksın, akmayan sudan korkacaksın.
Şey olduk yani, böyle bir çıkma teklifi falan olmadı ki. Kendi kendimize sevgili olduk. Sinemaya gittik, gezmeye gittik, dolaştık falan filan ama nasıl biliyor musun?
İyi de sen demiyor musun hani biz geziyoruz da ne ayak?
Şimdi biz çıkıyoruz, akşam falan da çıkıyoruz. Hani geç saate çok izin vermez babam ama arkadaş olarak gidiyoruz, geliyoruz. Bir gün bir baktım bu benim elimi tutuyor. Öyle oldu yani aynen. O tutunca ben de tuttum.
Derya bence yarışma için çok yavaş, yavaş kalacak. Pratik değil, pratiğim pratiğim diyordu. Pratik olamayacak.
Derya bu sandalye de tamam. Daha da başka çıkmıyor zaten. Kumaşları anca bu kadar silindi bak.
Gene de bir parladı ha. Bunu da atıyorum. Diğer sandalyeye geçiyorum. Derya buzdolabındayken mutfakta süre ilerliyor. Yer kaldı, ocak kaldı. Dışarı gidiyoruz.
Mutfakta yavaş yavaş sona yaklaşılırken eleştirileriyle finallere damga vuran yarışmacımız Aycan Hanım da sessiz sedasız takip ediyor olan biteni. Tam iki buçuk saat geçti ve hala mutfaktasınız Kadir.
Aa tamam dur. Ama baksana.
Ama yağ nasıl yağ var ya?
Hani yağ yoktu Derya Hanım?
Şeyde, ocakta çok vardı işte.
Bunları rakiplerinize anlatmanız gerekecek Derya Hanım.
Ya ocak resmen yağ içinde yani. Kadir ben şu şeyleri yıkıyorum.
Sen o ocağı şey tezgahın üstüne hallet, lavabonun içi falan.
Aha.
Fırınım var.
Evet.
Ama dolapların hepsinin içine girdik. Onun için vaktimiz gitti biraz. E az buzda dolap yok yani.
Dolaplarda yağ yok ama çok yüksek. Ben üstünü bile silemedim yani.
Resmen nasır bağlamış. Şu anda hani o topukta böyle nasır olur da kazıyor ya manikür. Şu anda ocağa manikür yapıyorum. Evet, Türkiye'de ocağa manikür yapan ilk insanım.
Gerçi ayağa yapılan manikür değil pedikür ama neyse. Gerçekten manzara mide bulandırıcı Kadir.
Oruç ağız midem ağzıma geldi resmen. Öğürdüm öğüreceğim. Şunun etrafına bak. Ocağın etrafı yağ bağlamış aman aman. Ocağın etrafı yağ bağlamış aman aman. Sen bunu tellemezsen yar, bunun halı nice olur aman. Şuna bak şuna şuna hele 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 aman buna hele buna hele hele hele.
Derya abla temizlikten anlıyor. Ben dört gündür onu takip ediyorum zaten. Şu anki tek rakibim de Derya abla, Binnur bile değil.
Ev sahibinin yerinde olsam mahalleliye hava atarım. Geçen eve temizliğe Kadir Ezildi'yi aldım, ocağımı terlettim. <laughs> Bazen öyle ben apartmanda yardıma gidiyorum ya, resim falan çekiyorlar, hava atıyorlarmış.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Neler yaptınız mutfakta?
Mutfağımızda dolaplarımız bitti. Aycan.
İç dış altları hepsi bitti.
Evet. Aha. Ee, şu ocağımız, ya ocağı ben siliyordum ama şey çok zor çıkıyor.
Ocak siliniyor hala.
Gördünüz mü şu şeylerini kaldırıp?
Evet baktık. Kaç dakikan geçti Derya abla?
Aha.
Tamı tamına iki saat kırk dakika geçti.
Oo, daha çok işiniz var burada.
Evet.
Bunlar yerleştirecek, yerler silinecek.
Ya makinamız dolu şu anda, bulaşık makinamız.
Hı hı.
Boşa, eğer zamanım olursa boşaltıp kirlileri yerleştirmeyi düşünüyorum. Bir makine yıkadık çünkü.
Zamanlı olmazsa kirleri ne yapacağım?
Yani kalacak mecburen, yapacak bir şey yok.
Abla yavaş gidiyorsun. Böyle giderse üç saatte çıkacaksın buradan.
Ya salonda, salonda çok bir şeyimiz yok ya.
Biraz da salonun
Ya salonda çok bir şey yok ama...
Salonun rahatlığı da var yani şu anda.
rahatlığından dolayı.
Salonda çok bir şey yok ama yine de mutfak için iki buçuk saat hala duran şeyler var. Çok yani şu an.
Şu anda Derya Hanım'ı rakibiniz olarak görüyor musunuz Aycan Hanım?
Şu an hemen buradan çıkmazsa görmüyorum.
Şu an hemen çıkamıyorum gördüğün gibi. Sen de demek ki beni rakibin olarak görmüyorsun o zaman.
Gücü kalmamış diyemem ama oradan çıktığında muhtemelen bütün gücünü mutfakta harcamış olacak. Çünkü oradan en erken üç saatte çıkabileceğini düşünüyorum. Bence üç saatte mutfaktan çıkamayacaksın.